Bu ne lan? Ne lan bu bebek pipisi gibi? He? Ya ben bunun için mi geceler uykusuz kaldım ya? He? Bunun için mi kabızlık problemi yaşadım ya? Benim hastalıklar atlattım. Bunun için mi?
Şş, yavaş ol Fiko. Ya sen bunun böyle küçük küçük olduğuna ne bakıyorsun? Önemli olan işlevi. Yük de hafif olabilir ama duygusal yönü ağır yani bu taşın. Baksana.
Kızım sabah sabah sonuntu yapma tepemde ya. Tövbe yarabbim. Ben bu taşı satsam kaç tane sucuk fabrikası alırım ya? Bir, iki, birden fazla. Yani aşağı yukarı kaç tane alırım?
Allah'ım ya. Kızın resmen para ve ölçü birimi sucuk. Bana bak. Kız Fiko.
Ha.
Müjdemi isterim.
Ne müjdesi be?
Seninkini göndermişler.
Benimki kim lan?
Kim olacak? Sedat Şefi. Yollamışlar buradan.
Anam! İnanmıyorum ya. Göndermişler mi onu? Ya Brad Pitt'i istesem olacakmış. Dön. Ya o kadar mektup yazdım ya. 47 tane dilekçe yolladım. Dile kolay 47 dilekçe ya.
47 mi? Yuh be, ne uğraştın adamla ha?
Hak etmişti ama. Gelmiş bir de bana iş öğretiyor. Yok milleti ararken orasını burasını elleme. Yok halkla kibar konuş. Arama dediğin ellemeden mıncırmadan yapılabilir mi ya? Gelmiş bana Rambo Fiko'ya işimi öğretiyor. Benim AVM'mde bana onun hayatı kadar benim olayım var ya. Güvenlik bizim işimiz.
Yürü be Fiko. Sen bu AVM'nin var ya her şeysin be kızım. Her şeysin.
Tabii ki. Allah Allah, bu da laf. Neyse şimdi ben bu çemçük ağızlıyı yollattım ya. Yerine kim gelecekmiş şef mef?
Kızım bu taş buradayken güvenliğin başı hiç boş bırakılır mı? İstanbul'dan gelmiş bile hemen biri. Rıza abi görmüş sabah. Böyle dağ gibi bir delikanlıymış. Yakışıklı mı yakışıklı. Sabah toplantısında tanıtacakmış kendini bize.
Sabah toplantısı.
Sabah toplantısı.
Anam eksi yazdıracağız ilk günden kap. Kap şunu.
Geç kaldık.
Yürü koş koş. Koş. Allah! Kalk kalk. Kalk. Allah'ım ne bu? Bu ne? Lan erkeğin Ferrari'sini yapmışlar ya. Aa, teknoloji çok ilerlemiş be abi. Biliyordum ben be. Of.
Bu erkekse bunlar ne lan? Bunlar erkekse ya bu ne? E bunların da ikisi aynı cins. Allah'ın gücüne gitmesin. Tövbe yarabbim ha.
Arkadaşlar günaydın. Ben yeni güvenlik şefiniz Ozan Kaya. Sedat Bey aniden rahatsızlanınca merkezden beni görevlendirdiler. Sizlerle daha önce çalışma fırsatımız olmadığından benim stilimi, benim tarzımı zamanla anlayacaksınız ancak başta şunu söylemeliyim ki disiplinin hastası, ciddiyetin hayranıyım. Laubaliliktense hiç hoşlanmam.
Anam! Tam da beni anlatıyor.
Adın ne senin?
Fifi.
Fifi mi?
Fikret, komutan mı, amirim, şefim? Canım ciğerim.
Fikret. Erkek ismi değil mi ya o?
Evet. Rahmetli babam oğlu olsun istiyormuş da keşke oğlum olsa da babamın adını koysam demiş. E tabii cinsiyetler tutmamış ama isim baki kalmış şef.
Hanım. Fikret Hanım. Az önceki sorumsuz davranışınızdan ötürü sizi bu seferlik affediyorum. Ama gözüm üstünüzde olacak.
Ay çok teşekkür ederim. Merak etmeyin. Benim de sizden başka kimseyi gözüm görmeyecek şef.
Ekibimi daima hazır ve işine odaklanmış olarak bulmak isterim. Hepimizin bildiği üzere çok önemli bir sergiye ev sahipliği yapmaktayız. Kral taşı bize emanet. Dünyanın en nadide, en paha biçilemez eserlerinden birisi. Öncelikle konsantrasyonumuzu bu görevimize vereceğiz. Herhangi bir tatsızlık, herhangi bir sıkıntı benim nöbetimde kabul edilemez. Hata yapanı affetmem. Ve son, görüyorum ki bazı arkadaşlarınız bir güvenlik mensubunun olması gerekenden daha da kilolu.
Bu bir zafiyet. Bu bir zafiyet. Bu bir güvenlik zafiyeti. Ve kabul edilemez.
Ben mi?
Of course.
Ben kilolu değilim ki, benim kemiklerim iri ya. Ben çok sportifimdir şef. Güvenlik bizim işimiz şef.
Göreceğiz kemik irisi. Bakalım tartıdaki ağırlığını görevine de yansıtabilecek misin? Benim nöbetimde zayıflayacaksın, merak etme. Evet. Şimdi herkes full konsantre bir şekilde görevinin başına. Taş bize emanet. AVM'nin güvenliği bize emanet. Allah yardımcınız olsun. Yürü.
Dur Allah'ın aşkına.
Ya çıkın.
Fiko'cum, hayırdır sustun kaldın, bir şey oldu sana.
Ne? Yok bir şey ya.
Ozan Bey mi kızdın kilolusun deyince?
Vallahi başkası söylese böyle kafasını gözünü patlatırdım da Ozan Şef deyince bir şey diyemedim. Hop.
Kızım ya sen resmen aşık olmuşsun adama. Tam da adamını buldun ha.
Kızım ne aşkı ya? Rambo Fiko'ya olur mu öyle şeyler? Görev başında aşk mı olurmuş?
Gönül bu ne olacağı belli olmaz.
Allah Allah. Olabilir mi ya? Acaba? Yak lan daha neler. Kız motora taktın dur ya.